Az CPS basarak adam öldürmece. Hadi hızlı ol ya. Hadi alalım. Ya! Pardon, kulağınızı acıttım da. Niye bu böyle oluyor ya? Benim ayarlarım bozuldu ya. PvP gireceğiz diye. DPI'm çok yüksekti, onu düşürdüm. Ama DPI ile bunun alakası var mı ya? Oo! Duvar arkası vuruyor. Duvar arkası vuruyor. Bu makro. Makro değil lan şey. Hile bu. Hile de makro da hile. Ama olsun, hile bu. Bak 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 bak. Ananı nasıl bir hilesiniz ya? Hilelerden bıktım. <laughs> Hile orospu. Bay bay, hem orası patladı hem de ben kaçtım. Gel lan. Hayırdır oğlum? Oo, bu makro. İlla makro mu açayım ya? Şaka. Ya zil sesi. Ben bir süre mikrofon kapatıyorum.
Geldim. Barış. Şey, video çekiyorum. O yüzden
Yok.
senin sesin çok. Ara çekmişti ya bir tane video. Boş ver, spoiler vermeyeyim şimdi, YouTube'da çıkar. Dur mikrofon kapatayım da.
Ama şey dedim. Neyse.
Senin ses hala çok geliyor. Niye ya? Ananın.
Ah, ben gidiyorum.
Niye lan?
Haydi bay bay. Gitmem lazım. Bay bay.
Niye? Birazcık erken atladım ama olsun. Olur ya o kadar da. Olsun yani. Ya bu gelecek, o yüzden yukarı çıkayım. Hadi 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 hadi. Niye ben fall damage geç yedim? MS'im çok. Yuppi. Hiç kimse mi ortaya yol çekmedi ya? Ne oluyor amına?
Çıktım ben, gidiyor şaka. Hadi başka oyun modu girelim, ben bundan sinir oldum. Şimdi çıkacağım, başka oyun gireceğim ya. Evet, çıkıp başka oyun girmeyi tercih ediyorum. 2 dakika. Alınız. Like.